Akşam suları için Ölüdeniz'e geldim. Hava çok sıcak gerçekten, bugün de sıcaktı. Gündüzden hayalini kuruyordum. Akşama dedim ki şöyle mis gibi bir denize gireyim. Akşamüstü. Abi Fethiye'li olduğun zaman en güzeli ne biliyor musun ya? 5 dakika içinde çıkıp akşam suyuna geliveriyorsun. <laughs> O da güzel. Şimdi bir cuplayalım da bir serinleyelim. Üstümüzdeki bütün azot, duman, toz bir çıksın bakalım, kendimize gelelim. Bazı kardeşlerim varmış. Fethiye'nin artık denizleri yetmiyor. Öğlen ve akşam suları için Kaş'a gidiyorlar. Onlara da saygımız sonsuz be. Ne yapsın? Adamlar da canı sıkılıyor artık. Her gün Ölüdeniz, Ölüdeniz, Ölüdeniz. Fethiye denizleri artık kesmiyor. Onlara da kolay gelsin be kardeşlerim. <laughs> Deniz de çok güzelmiş. Huu. Seviyorum abi ya.